Evet, projem böyle. Şimdi nasıl yaptığımı kısaca anlatayım. Burada U S B var. U S B'yi powerbank'a bağlıyorum. U S B'yi bağladığımda gördüğünüz gibi buradan ışık geliyor. Yani powerbank'te olduğu gibi. Sonrasında ise motorların ucunu, yani şuralarını çalıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi dönüyor. Gördüğünüz gibi dönüyor. Bu ucu çok keskin. Elimi değdiremiyorum. Ee, bu motor ise farklı uçlar, yani tornavida gibi uçları kullanmak için. Böyle. Evet, gördüğünüz gibi devam ediyor. Şimdi buraya elimi biraz daha değdirsem, biraz daha sert bassam, e, kesilir. O yüzden fazla basmayacağım. İçinde de gördüğünüz gibi ışık var. Bunu böyle tutup kullanıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz. Keseceğiniz şey ucuna koyuyorsunuz, kesiyorsunuz. Projem böyle.